Durursa anlaşılır saatin kaç olduğu. Ürkek yürek bütün geçmişi kabulleniyor. Ve kazmaların ve garların hiç uyumadığını, hiç uyumadığını alkolün, çiçeklerin ve tuzun, gemilerin ve Çin'de ve Büyük Britanya'da ve bilmem bu gerinmeler, bu yürek çarpıntısı, bu sakallı adamlar dağlardaki birden farkına vardığımız güzelliği dünyanın. Güzelim, galiba sonundayız uykumuzun. Benim vaktim bir terliğin vaktidir. Onursuz, ayakta ve kullanılan ve Fatih yangınında ev yanarken konsolun altından kaçırmış babam. Ziller çalınır, ormanlar uğuldar, pencerelerde kesik saçlı çocuklar bakışırlar ve ateşle, anıyla, kedilerle, karmaşık ve suyla geliştirmişti onu babam. Ben bir zincir kıranım, eylemsiz, kışlara ve suikastlere yatkın yaratılışım, aşklara ve düzene ve dükkânsızlığa ve bir terzi kadar hırçınım bazen.